Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. yirmi yirmi altı Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, sizin için önemli bir haftadayız. Burcunuzda bir yeni ay doğacak ve güneş tutulması meydana gelecek. Ee, yeni ay öncesinde ayın ışığı kapanıyor. Hafta başına biraz daha içe dönük olabilirsiniz. Kendinizi sorgulayabilirsiniz, yaşamınızı bir gözden geçirebilirsiniz. Ee, bazı kararlar verebilirsiniz. Aslında eski konuları sonlandırmak, e, yarım kalmış işleri tamamlamak veya yaşamınızdan çıkarmak, bırakmak istediğiniz kavramları, e, kavramlara yoğunlaşmak için de uygun olabilir yeni ay öncesi. E, siz de bu konularda önemli e, kararlar verebilirsiniz. Zararlı bir alışkanlığınızı bırakabilirsiniz. E, bağımlılıklarınızdan kurtul-, kurtulabilirsiniz. Bu bir e, madde bağımlılığı da olabilir. Sizin için zararlı olan ya da e, artık e, sizin için e, yararlı olmak, yararı sona ermiş bir ilişki de olabilir, bir iş de olabilir. Bunları sona erdirmek, kapatmak için uygun bir dönemdesiniz. Ayın yirmi üçünde Güneş Akrep Burcu'na geçecek, Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Enerjiniz yükseliyor. Artık sizin zamanınız başlıyor ve hemen ardından yirmi dört Ekim sıfır elli altıda sıfır derece Akrep Burcu'nda bir yeni ay var. Tutulmayla beraber. Güneş Venüs Ay kavuşumu var. Burada Venüs'ün güçlü bir pozisyonda olması, özellikle dikkat çekici olması, yaşamınızda özellikle ilişkilerle ilgili ya da maddi konularla ilgili bazı yeni adımlar atabileceğinizi de işaret ediyor. Bunun yanı sıra kişisel imajınız, fiziksel yapınızla da ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir. Sağlığınızla ilgili bazı önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Kariyerinizi etkileyecek yeni kararlar verebilirsiniz. Her durumda bu tutulma sizin için önümüzdeki altı aylık dönemde yaşamınızda yenilikler olabileceğini, yeni başlangıçlar olabileceğini işaret ediyor. Özellikle doğum gününüz yirmi dört Ekim ve yakınlarıysa bu tutulma sizi birinci derecede etkileyecektir. Evet, e, Merkür Retrosu ayın yirmi beşinde artık sona erecek. E, yirmi beşinden sonra Terazi burcunun on altı derecesinde ileri harekete devam edecek Merkür. Ancak gölge etkileri tabii ki ay sonuna kadar devam edebilir. Bu nedenle yeni bir e, anlaşma yapmak için ya da sözleşme için, imza için en azından bir Kasım'ı beklemek daha doğru olabilir sevgili akrepler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu da izleyin. Hoşça kalın.